Sabah 8:46. Dünya bir anda değişiyor. New York'un gökyüzünde bir uçak, Dünya Ticaret Merkezi'nin Kuzey Kulesi'ne çarpıyor. Beton ve çelik alevler içinde eriyor. Sadece 17 dakika sonra 9.03'te ikinci uçak Güney Kule'ye çarpıyor. Şehirde kaos. İnsanlar panik içinde. Bir saatten kısa bir süre sonra 9.37'de Washington DC'deki Pentagon hedef alınıyor. ABD'nin kalbi sarsılıyor. Ama işte şaşırtıcı detay. Dördüncü uçak United 93, yolcular saldırganlara karşı koyuyor. Uçak Pennsylvania'ya düşüyor ve planlanan hedefe asla ulaşamıyor. Bu cesaret binlerce hayatın kurtulmasına neden oluyor. O gün yaklaşık 3000 kişi hayatını kaybetti, binlercesi yaralandı. Ama en önemlisi dünya bir daha asla eskisi gibi olmadı. 11 Eylül sadece bir terör saldırısı değil, küresel güvenlik ve terörle mücadele tarihinde dönüm noktasıydı. Ve belki de çoğu kişinin bilmediği bir detay. İlk müdahale ekipleri arasındaki iletişim aksaklıkları kurtarılabilecek hayatları etkiledi. Bu küçük detay bile tarihin gidişatını değiştirdi.